Yok bu ürünler çok pahalı, yok benim bütçem buna yetmiyor, benim bütçem 100 lira, bana klavye önerir misiniz demiştiniz son zamanlarda incelemiş olduğum tüm videoların altına. Evet, ben de farkındayım, son zamanlarda bu teknolojik ürünlerin fiyatı gerçekten yükselmiş durumda ve bu ürünleri almak daha da zorlaşmaya başladı. Hani artık 60-80 liralara gaming klavye mouse almayı bırakın, normal klavye mouse bile almak zorlaşmaya başladı. Ama bugün elimizde gerçekten çok güzel bir kampanyanın ürünleri bulunuyor. Bu ürünler ne mi? 5 Şubat'ta şokta satılacak olan Philips'in gaming ürünleri. Şimdi bunların markası Philips. Geçenlerde Philips'in ışıklarını incelemiştim. En ucuz ışığın fiyatı bile 500 liraydı. Şimdi kim bilir Philips bu tür ürünlere bile kaç lira fiyat biçmiştir dedim. Ondan sonra fiyat sekmesine baktıktan sonra fark ettim ki bunlar 60 lira, 80 lira nasıl ne diye düşündüm. Ama gerçekten fiyatları öyle. Yani fiyat konusunda ben de bayağı bir şaşırmış durumdayım. Çünkü bu fiyatları Philips gibi büyük bir markanın gaming ürünlerini alabileceğimizi kesinlikle düşünmüyordum. Ve Philips'in aslında gaming sektörüne de yanaşmış olduğunu birazcık da bu ürünlerle beraber öğrendim. Yani gerçekten bayağı iddialı olan uygun fiyatlı fiyat performans ürünleri bulunuyor. Özellikle de Türkiye için düşündüğümüzde gerçekten alınabilecek güzel ürünleri bulunuyor. Ve bununla beraber de bitmiyor. Philips Şok'la beraber anlaştı ve demiş olduğum gibi bugün inceleyeceğim tüm ürünler 5 Şubat tarihinde şok marketlerde satışa çıkacak. Bu ürünleri almak istiyorsanız kaçırmayın diyorum çünkü bu ürünler sınırlı stokta geliyor ve genelde de bu tür ürünler marketlere geldiği gibi tükeniyor. Neyse, bugün elimizde tam 3 tane ürün bulunuyor ve bunları bir videoda incelemem gerekiyor. O yüzden biraz hızlı olmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde videoya başlayalım diyorum. Ama başlamadan önce çok küçük bir şey söyleyeceğim. Aranızda belki fark edenler vardır. Geçenlerde kanalın profil fotoğrafını ve bannerını değiştirdim. Yeni logo hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Böyle bir 2021 güncellemesi yapalım diye düşündüm. Çünkü eski logo 2019 yılında yapmıştım. Aradan koskoca 3 yıl geçti. Artık bir güncelleme vakti gelmişti diye düşündüm. Ve eski logo mu daha iyi, yeni logo mu daha iyi diye Instagram'dan küçük bir anket açmıştım ve yeni logo kazandığından dolayı şu an bir yeni logoyu kullanıyoruz diyorum. Ve ürünlerin fiyatına geliyorum şu anda. En başta şok bu ürünleri bize ne kadar uygun fiyata veriyor diye bir kıyaslama yapabilmeniz için hem piyasadaki normal fiyatlarını hem de şok marketteki fiyatlarını size söylemek istiyorum. Mouse'umuza başlayalım. Mouse'umuzun normal fiyatı 117 lirayken şok market bu ürünü 59 lira 90 kuruşa veriyor. Gerçekten güzel bir indirim olduğunu da burada görebiliyoruz. Yaklaşık yarı fiyatına diyebilirim bu mouse için. Klavye kısmına geldiğimizde de bu klavyemizin internetteki satış fiyatı da ters tutuyormuşum. 117 lirayken şok market bize bu klavyeyi 79 lira 90 kuruşa veriyor. Yine güzel bir fiyat. Ve şöyle bir gamepad'imize gelecek olursak bu gamepad'imizin fiyatı normalde internette 100 lirayken şok market bize bu gamepad'i 79 lira 90 kuruşa veriyor. Yine güzel bir fiyat gibi gözüküyor. Yani size şöyle söyleyebilirim. Bu üç ürünü internetten almak yerine 5 Şubat tarihinde şok marketlerden alırsanız bu üç ürünü küsuratları kesmiş olduğumuz vakitte toplamda 220 lira vermiş oluyorsunuz. Ve internetten almak yerine şok marketten almış olduğunuz vakitlerde 114 lira, yani yaklaşık %33'lük bir miktarda İndirimli bir şekilde gerçekten uygun fiyatlara almış oluyorsunuz. Bence güzel bir fırsat diyebilirim. Ürünlerin fiyatını hak edip etmediğini zaten teker teker incelemiş olduğum vakitlerde daha detaylı ve neden fiyatını hak edip hak etmediğini söyleyeceğim. O zaman dediğim gibi zamanımız bayağı kısıtlıydı. Şöyle bir mouse'umuzu alalım, kutusunu açalım, teknik özelliklerini anlatalım diyorum. Mouse'un fiyatı her ne kadar gerçekten uygun fiyatta olmasına rağmen güzel bir kutu tasarımı bizi karşılıyor. Kutuya bayağı bir özenilmiş. Bu şekilde şuradaki bantların olmuş olduğu bölümü kesip mouse'u kutudan çıkarabiliyorsunuz. Mouse kutudan çıkarmış olduğumuzda da bizi gerçekten korumalı bir şekilde gelen bir mouse karşılıyor. Mouse'un etrafına şöyle kartonlar yerleştirmişler ve kendisi de şöyle bir tane klasik mouse torbasında çıkıyor ve burada tabii ki kullanım kılavuzlarımız ve ürün destek hatlarının numaraları falan yazıyor. Bunları böyle bir kenara koyuyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi mouse'umuzun siyah kumaş örgülü USB 2.0 ve yaklaşık olarak 1.8 metre uzunluğunda olan bir tane kablomuz çıkıyor ve bununla beraber şöyle küçük detayları görüyor musunuz? Şöyle mouse'un USB'sinin üzerine kendi logolarını basmışlar. Hızlı bir şekilde mouse'un malzeme kalitesinden de bahsetmek istiyorum. Sonuçta almış olduğumuz ürünleri uzun süreler kullanmak istediğimizden dolayı malzeme kalitesi önemli oluyor. Mouse'un malzeme kalitesi hakkında gerçekten sağlam bir malzeme kalitesine sahip olduğunu söyleyebilirim. Ben şahsen daha dandik bir malzeme kalitesi bekliyordum. Şöyle mouse'un üst yüzeyinde mat diyebileceğim siyah sert bir plastik kullanmışlar ve gerçekten bu üst yüzeydeki malzemenin kalitesini beğendim. Yan taraflara geldiğimizde burada da mouse'un elimizden parmaklarımızdan kaymasını önlemek için şuradaki siyah parlak yüzeyin üzerine tırtıklı bir tane yüzey eklemişler. Tabii bu silikon yüzey olsaydı daha iyi olabilirdi ama sonuç olarak 60 liralık mouse'dan bahsediyoruz. Beklentileri fazla da yükseltmeyelim. Buradaki tırtıklar güzel bir şekilde de mouse kavramını sağlıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane ileri geri tuşumuz, bir tane DPI değiştirme tuşumuz, bir tane scroll tuşumuz, sol klik ve sağ klik olmak üzere toplamda mouse'umuzun 6 tane tuşu bulunuyor. Bu tuşları herhangi bir şekilde değiştiremiyorsunuz, işlevlerini veya makro atayamıyorsunuz. Çünkü mouse'umuzun uygulaması bulunmuyor. Sensör kısmına da geldiğimizde mouse'umuzun şöyle optik bir tane sensörü bulunuyor. Sensörün optimizasyonu hakkında da şunu söyleyebilirim. Hani ben CSGO gibi oyunlar oynamış olduğum vakitte mouse'u bazen kenara kaydırıp havaya kaldırıp eski yerine getiriyorum. Ve hani şu havaya kaldırmış olduğum vakitte bu mouse'un sensörün optimizasyonu çok iyi sağlanmadığından dolayı havadaki şu hareketimi de algılıyor. Tabii bu kadar yüksek olmuyor. Bunu sadece size göstermek için yaptım. Yani mouse'un sensörü için optimizasyonun çok iyi ayarlanmadığını da söyleyebilirim aslında. Ve bu sensörün hassasiyeti konusunu hemen bir DPI'ye de bağlayacak olursak mouse'umuz bize tam 4 tane DPI seviyesi sunuyor. Bunlar 800, 1000, 1600 ve 2400 DPI. Yani genel kullanıcıya hitap edecek yeterli seviyede olan DPI seçenekleri diye düşünüyorum. Ve buradan Mac ve Linux işletim sistemi kullanan arkadaşlar üzücü haberi veriyorum. Linux her ne kadar çok popüler bir işletim sistemi olmasa da neyse, mouse'umuz sadece Windows bilgisayarlarda çalışıyor. Son olarak özellik olarak mouse'umuzu bir de tıklama ömründen bahsetmek istiyorum. Burada beni biraz şaşırttı mouse'umuz. Her ne kadar kaliteli malzeme kalitesine sahip olmasına rağmen, kumaş örgülü bir kabloya sahip olmasına rağmen mouse'umuzun tuşlarının tıklama ömrü gerçekten düşük olmuş. Mouse'umuzun tuşlarının tam 3 milyonluk bir tıklama ömrü bulunuyor. Bu 3 milyonluk tıklama ömrü ne kadar yeter bize diye soracak olursanız şöyle bir tahminde bulunabilirim. Ortalamada her gün işte böyle birkaç saat oyun oynayan biriyseniz Bu mouse size 1 ila 2 yıl arası yetecektir diye tahmin ediyorum. Tıklama konusunda birazcık düşük bir seviyede kalmış durumda kendisi. Ergonomi konusunda da şöyle bir şey söyleyebilirim. Mouse'umuz gerçekten ele güzel bir şekilde oturuyor. Özellikle de yanındaki kayman yüzeyler olsun. Bu şekilde mouse'u daha rahat bir şekilde kavrayabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Mouse'un tuşları birazcık daha sert tuşlar diyebileceğim tuşlar. Yani kolay kolay yapmış olduğunuz en ufak basınçla harekete geçecek olan tuşlar değil. Ama sert tuşlu mouse'ları seven insanların sayısı da hiç azımsanmayacak bir miktarda. Neyse, mouse'umuzun genel olarak özellikleri bu şekildeydi. Bu mouse'umuz fiyatını hak eder mi diye soracak olursanız bir kere şöyle bir şey söyleyebilirim. Hani bu mouse'umuz 60 lira için gerçekten çok güzel bir mouse. Hem yanındaki ışıkları olsun, bakın şöyle gördüğünüz gibi. Mouse'un her tarafında ışıklar bulunuyor. Ki ışıklı ve gaming olan bir mouse için 60 lira kesinlikle bence çok iyi bir miktar. 60 lira hiç düşünmeden mouse'u alabilirsiniz diyorum. Ha ama 117 liralık fiyat için düşünecek olursak mouse'umuz bence 117 liralık internet satış fiyatını hak eden mouse mu? Yani 117 liraya birazcık daha iyi mouse'lar alabilirsiniz ama 60 liraya bu mouse'u bulursanız kesinlikle kaçırmayın diyorum. Ve gelelim klavyemize. Tekrardan mouse'umuzda olmuş olduğu gibi klavyemizin de gerçekten güzel bir kutu tasarımı bulunuyor. Şuradaki bandı kestikten sonra buradaki mandalı çekerek klavyeyi kutudan çıkarabiliyorsunuz. Şöyle bir tane garanti kağıdı, kullanım kılavuzu kağıdı ve ürün destek hattının numaralarını yazan bir tane kağıt çıkıyor. Şuradaki torbayı da çıkarıyoruz. Tekrardan klavyemiz aslında mouse'da olduğu kadar korumalı olmasa da güzel torbalı korumalı bir şekilde geliyor. Ve tabii ki klavyemizi boşuna gaming demedik. Şöyle ışıkları olan bir tane klavye. En başta yine zamanım kısıtlı olduğundan dolayı biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Klavyemizin malzeme kalitesine gelecek olursak klavyemiz tekrardan mouse'umuzda olmuş olduğu gibi dış kasası görmüş olduğunuz gibi siyah mat bir tane yüzeye sahip. Şöyle bir tane Philips logosu koymuşlar. Arka tarafa geldiğimizde şöyle iki tane silikon yüzey koymuşlar ama klavyemiz hafif olduğundan dolayı işte masada birazcık daha kaymaya açık olan bir tane klavye. Aslında birkaç silikon yüzey daha koymuş olsalardı güzel olabilirdi. Ve şöyle arkada klavyemizin standı bulunuyor. Bu sayede klavyenin boyutunu iki farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. En başta klavyenin fiyatının 80 lira olduğunu söylemiştim ki 80 lira gaming bir klavye için gerçekten düşük bir miktar. Zaten bu klavyenin mekanik bir klavye olmasını beklemiyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Klavyemiz tamamen membran bir klavye. Ha membran ne? Membran da şöyle görmüş olduğunuz gibi bildiğiniz bir plastik. Yani mekanik klavyelere göre birazcık da az bir tıklama ömrü sunuyor. Ama fiyat olarak kesinlikle daha uygun fiyata sahip olmuş olduğu da gözden kaçmayacak önemli bir tane detay oluyor. Klavyemizin tuşları için şunu söyleyebilirim. Bu klavyemiz Chocolate Design denilen bir tane tasarıma sahip. Chocolate Design nasıl mı oluyor diye soracak olursanız şu görmüş olduğunuz birazcık daha ince tuş yapısına sahip olan hani hafif laptop klavyelerini andıran klavyelere Chocolate Design klavyeler deniliyor. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi tuşların kenarları kazındığından dolayı klavyemizin ışıkları daha böyle güzel ve fazla bir şekilde yayılmış durumda. Tasarımı da ben şahsen bayağı bir beğendim. Ve Chocolate Design'lı klavyeleri genel olarak beğendiğimden dolayı hani bu klavye birazcık daha benim için 1-0 önde başladı bile diyebilirim. Kablo kısmına gelecek olursak burada mouse'umuzun aksine tamamen plastik bir tane kablo bulunuyor. Tekrardan klavyemizin USB girişinde bir tane Philips logosu bulunuyor ama şu an bilgisayara bağladığımdan dolayı onu gösteremiyorum. Aynı zamanda bu klavyemizde ne yazık ki yine mouse'umuzda olmuş olduğu gibi sadece Windows bilgisayarlarda çalışıyor. Bu arada biraz önce klavyemizin membran bir klavye olduğunu söylemiştim. Piyasaya baktığımızda genelde membran klavyelerin bize sunmuş olduğu tıklama ömrü ortalamada 10 milyon civarı oluyor. Bu klavyemizin bize sunmuş olduğu tıklama ömrü ise 8 milyon.
Yani aslında yine fiyatını düşünmüş olduğumuz vakitte özellikle de 80 lira için düşünecek olursak 8 milyonluk tıklama ömrü bence hiç fena bir sayı sayılmaz. Bir de bu klavyeyi almalı mıyım sorsanız şöyle bir cevap verebilirim. En başta bu klavyemizin chocolate design denilen bir tasarıma sahip olduğunu söylemiştim. Yani tuşlar birazcık daha ince oluyor. Bu klavyeyle rahat edebileceğinizi düşünüyorsanız hafif ince tuşları olduğundan dolayı söylüyorum bunu. Bu klavyeyi bence kesinlikle 80 liralık fiyata alabilirsiniz. Ayrıca internet fiyatında 117 lira olduğunu söylemiştim. Ki bu seviyedeki bir klavye için özellikle de Philips markasının çıkarmış olduğu bir klavye olduğunu varsayarsak 117 liraya da alabilirsiniz. Yani bu klavyeyi gördüğünüz yerde alabilirsiniz. Kısacası bunu söyleyebilirim. Ve son ürünümüz olan Gamepad'e geçiyorum. Tekrardan bu Gamepad'imizin de gerçekten güzel bir tasarımı bulunuyor. Diğer ürünlerde olmuş olduğu gibi. Zaten kutu tasarımları ve renkleri olsun birbirine bayağı benziyor. Gamepad'in kutusunu da açabiliyorsunuz ve Gamepad'imiz de şöyle görmüş olduğunuz gibi üzerinde torbayla şu kısımları ben yırttım. Yani sizin ürününüz böyle gelmeyecek, onu söyleyeyim. Kutuya tekrardan koymaya çalışırken oldu bunlar. Şöyle korumalı bir şekilde geldiğini söyleyebilirim ama bir de buradan bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Ve Gamepad'imizi de şu şekilde önümüze alıyorum. Zaten gamepad'lerde ışık çok yaygın olan bir şey değil ama gamepad'in ışığı yok diğer ürünlerin aksine, bunu da buradan bir kısaca söylemiş olayım. En başta gamepad'in size kısaca malzeme kalitesinden de bahsetmek istiyorum. Gamepad elinize aldığınızda gerçekten bayağı hafif bir gamepad olduğunu hissedebiliyorsunuz. İş malzeme kalitesi tarafına geldiğinde de gamepad'in etrafında görmüş olduğunuz gibi genel olarak parlak siyah bir tane plastik kullanmışlar. Bu plastiğin malzeme kalitesi de yani böyle çok aman aman diyebileceğim bir seviyede değil. Yani bildiğiniz içi boş bir plastik gibi bir hissiyat veriyor mu? Veriyor. Şu yan taraflara birkaç tane tırtık koymuşlar eliniz kaymasın diye. Bunlar fena olmamış ama gamepad'in malzeme kalitesinin çok da böyle iyi olduğunu diğer ürünlere göre, klavye mouse'umuza göre söyleyemeyeceğim. Bir de bu gamepad'in uyumluluk kısmını değinmek istiyorum. Sonuçta bu gamepad'i alacak kişiler mesela Xbox'a kullanmayı düşünerek alabilir veya PlayStation 4 veya bilgisayarda kullanmayı düşünerek alabilir. Ben bunlara bir açıklık getirmek istiyorum. En başta bu gamepad'imiz PlayStation 4 veya Xbox'larda çalışmıyor. Tamamen bilgisayar için tasarlamış olan bir tane gamepad. Ama şöyle bir şeye denk geldim. İnternette bu gamepad'in PlayStation 3'te çalıştığını söyleyen bazı internet siteleri vardı. Hani ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır emin olamıyorum. Çünkü bu gamepad'i bilgisayarda kullanmak için bile harici bir uygulama yüklemeniz gerekiyor. O harici uygulama kısmına çok fazla değinmeyeceğim. Onun hakkında YouTube'da bir sürü video bulunuyor. Onlara bakarak uygulamayı kurarak gamepad'i bilgisayarda kullanabiliyorsunuz. Tabii PlayStation 3 tarafına geldiğimizde sonuç olarak bilgisayarda bile uygulamayla çalışan bir tane gamepad olduğunu varsayarsak PlayStation 3'ün içerisine bunu yükleyemeyiz diye tahmin ediyorum. Hani PlayStation 3'ün içerisinde çalışacağını çok da düşünmüyorum ama internette çalıştığını söyleyen yerlerde bulunuyor. Yani bu gamepad'i alacak kişiler bu gamepad'i bilgisayarda kullanmak amacıyla. Tuşların hissiyatı için de şunu söyleyebilirim. Şuradaki görmüş olduğunuz tuşlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Analog kısmına geldiğimizde analogları fena değil gibi geldi bana ama analogların üzerinde kullanılan silikon yüzey tamamen düz olduğundan dolayı ilerleyen zamanlarda eliniz terlemiş olduğu vakitlerde veya buradaki silikonlar soyulmuş olduğu vakitteki tahminimce bir yıl içerisinde falan soyulur diye tahmin ediyorum. Analog koruyucu takarak bu analogların soyulmasını önleyebilirsiniz. Sonuç olarak PlayStation 4'ün analogları bile soyuluyorken bu tür uygun fiyatlı bir gamepad'in analoglarının soyulmama ihtimali yoktu yani. Burada X, Y tuşları veya üçgen kare gibi tuşlar yerine 1, 2, 3, 4 denilen tuşlar koymuşlar. Hani zaten bilgisayarda çalışan bir gamepad olduğunu söylemiştim. O yüzden de PlayStation'ın tuşları ve Xbox'ın veya Nintendo Switch'in Gamepad'lerinde olan tuş dizilimine sahip olmaması gayet normal bir şey aslında. Üst taraftaki trigger tuşlarına ve şu ismini tam olarak hatırlayamadığım tuşlara gelecek olursak da şu trigger tuşları hani böyle yavaş yavaş içine göçen, hani şöyle gösterebilirim. Şöyle birkaç seviyede olan içine geçen bir yapıya sahip değil kendisi. Bildiğiniz düz bastığınız bir tuş gibi. Bir de birazcık garip bir yapısı var abi, yani yukarıya doğru da oynuyor, yana doğru da oynuyor. Bunda herhangi bir problem bulunmuyor ama trigger tuşların olması gereken bölümdeki tuşlardan çok da memnun kalmadım aslında. Yani gamepad'imiz aslında ergonomi içinde düşünmüş olduğumuz vakitte şöyle yani biraz daha geniş bir yapısı bulunuyor. Çoğu kişinin rahat bir şekilde kavrayabileceğini düşünmüş olduğum bir gamepad. Yani ergonomi açısından aslında güzel bir gamepad de olduğunu söyleyebilirim. Bayağı geniş bir yapısı bulunuyor kendisinin. Ve fiyatını hak ediyor mu konusunda da kısaca bir değinecek olursak, hani gamepad'lerin piyasasına bakmış olduğumuz vakitte hani şu gamepad'in bile fiyatı 500 lirayken çakmaları falan oluyor bunların. Onlar da işte 200-300 lira segmentleri arasında satılıyor. 80 liralık fiyatı bence alabileceğiniz, tercih edebileceğiniz güzel bir gamepad kendisi. Ama normal internet satış fiyatı olan 100 lira kısmına değinecek olursam aslında 100 liraya da alabileceğiniz bir alternatif olabiliyor kendisi. Yani bence fena değil, yine fiyatını hak eden bir tane gamepad. Hani zaten bu incelemiş olduğumuz ürünlerden çok üstün kalite beklediğinizi düşünmüyorum. Sonuç olarak bunlar piyasada alabileceğiniz en uygun fiyatlı başlangıç seviyesi diyebileceğimiz gaming ürünler ve gamepad'ler. Ama hani aranızda benim de öyle bir gaming ürünlerim, ışıklı mouse'ların, klavyelerim, bir de gamepad'im olsun diyen arkadaşlar varsa bence bu fiyata kaçmaz diyorum. Yarın 5 Şubat tarihinde şok marketlerde satışa çıkacak olan ürünler kendileri. Bence güzel bir video oldu. Hani son zamanlarda uygun fiyatlı ürünler inceleme üzerine bayağı bir istek gelmişti ve gerçekten uygun fiyata sahip olan ürünler olmasına rağmen Şok'un bir indirimli bir şekilde sizlere sunmuş olduğu ürünleri inceledik. İlerleyen zamanlarda tekrardan Şok, BİM veya A101 gibi marketlerde uygun fiyatlara satılacak olan gaming ürünleri inceleyebiliriz veya sizin de işte yorumlar kısmına yazmış olduğunuz videolarınız varsa yazabilirsiniz. Bu arada o videoları da çekebilirim bir gün diyorum. Evet, o zaman hadi ben kaçtım. Gerçekten güzel uygun fiyatlı ürünleri inceledik. Bu ürünleri beğendiyseniz yarın şok marketlere sabah erkenden gitmeyi unutmayın. Çünkü yüksek olasılıkla bayağı hızlı bir şekilde tükenecek, bayağı uygun fiyatları bulunuyor kendilerinin. Evet, artık videoyu bitirsem ve gitsem güzel olacak. O zaman hadi ben kaçtım. Görüşürüz. Bay bay.